Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere beğendiğim çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar, ben zürafamı her zamanki gibi çektim önceden. Şimdi şuradan ipimi tutturuyorum. Bir iki tane boş zürafa yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yaptığım zürafanın içinden geri dönüyorum. Buraya orta boy pirpik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen onun yanına bir tane daha bir tık kısa olacak şekilde bir pirpik daha yapıyorum. Bu şekilde. Çok az diğerinden kısa olacak şekilde diğer yan zürafaya geçiyorum. 3 tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içinden tekrar geri dönüyorum.
Şimdi bu iki tane pirpik yapmıştım. İkincisine şöyle geçiş yapıyorum. İpimi şöyle ayarladım ve tekrar buraya pirpik yapıyorum. Aynı eşit olacak şekilde pirpiğimi yaptım ve yine bir tık diğerinden kısa olacak şekilde pirpiğimi yapıyorum. Şöyle de ayarlıyorum elimle. Yine aşağıya iniyorum. Şöyle. Buraya yine bir tane pirpik yapıyorum. Yine yan zürafaya geçiyorum. Bu renklerle bu modelin çok güzel duracağını düşündüğüm için çiçeklerin renklerini zaten kullanacağım şunları. Zeminini de yeşilden yapıyorum. Umarım dener yaparsınız arkadaşlar. 2, 3 tane zürafa yaptım. Üçüncüden yine geri dönüyorum. Şu üçüncünün içinden şöyle ipimi bağlıyorum. Yine şu yaptığım pirpiğe geçiyorum. Şöyle ipinizi çok bol bırakmazsanız bunları bazıları tutturamıyor. Tekrar şuraya geçiyorum. Çok geniş bırakırsanız model yan şekilde duracak arkadaşlar. Fazla uzun bırakmazsanız modeliniz böyle kalıp gibi çok güzel olacak. Buraya şimdi çiçek yerimi yapıyorum. Pirpik şeklinde. Şöyle Ve başka bir işlem yapmıyorum. Şu yan yukarı çıkış ipinin oraya iniyorum. Şöyle ipimi tutarak ayarlıyorum ve sıkıyorum. Buraya yine bir pirpik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle ayarlıyorum eşit şekilde. Yine yan yukarı çıkış yerine iniyorum. İpimi uzun bırakmayacak şekilde, bırakırsak hoş durmaz. Şöyle tekrar buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Buraya geçiş ipimle şöyle 4 tane zürafa yapacağım. Yani modelin çimen kısmından aşağıya iniş zürafasından 4 tane zürafa yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bu dördüncü zürafanın içinden geri dönüyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum ve bunu bir tık kısa olacak şekilde, çok az. Bakın. Tekrar zemin zürafasına geçiş yapıyorum. 2 zürafa ve üçüncüsü çimen kısmının işlem yeri oluyor arkadaşlar. Bu üçüncüden geri dönüyorum. Ve buradan şu ikinci pirpiğe şöyle ipimi bağlıyorum.
Şöyle hafiften ipimi ayarlıyorum. Ve bu ikinciyi azıcık daha diğerinden kısa yapıyorum. Bu şekilde. Yine aşağıya iniyorum. Ve bunu böyle elimle ayarlıyorum. Yine buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Ve zemin kısmımız arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Aynı olacak. Böyle bu uç kısımlarına çiçek işlemi yapacağım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben zemin kısmını yapayım. Çiçek kısmıyla tekrar geleyim inşallah. Arkadaşlar ben modelimin çimen kısmını yaptım. 3 rengi uygulayacağım. Onun için 3 tane yaptım. Fazlaya gerek duymadım. Şimdi çiçeğimi yapıyorum. Birinci çiçek kısmının yerine çiçeğimi uyguluyorum. Şöyle ipimi şu uç kısma bu şekilde tutturuyorum. Bir takipçim de sinek kanadı nasıl oluyor diye sormuştu. Ben de ona mesajla yazmıştı. O arkadaşıma söyledim. Sinek kanadı modeli birçok modelimin bazı yerlerinde uygulanıyor diye. Şimdi yaptığımda sinek kanadı işlemi. Bunu da söylemek istedim. Belki izler arkadaşımız. Sinek kanadı bu oluyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Yansıma yapıyor, çok gözükmüyor. Bu şekilde daha güzel gözüküyor. Sinek kanadı işlemi bu oluyor arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için böyle zürafadan bazı iğne oyasında bazı işlemleri anlatarak onları sadece çekeceğim bir videoyu da düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere kolaylık olsun diye. İnşallah yapacağım nasip olursa. Şöyle ikinci sinek kanadımı da yaptım. Kamera önünde biraz zor oluyor bazen.
İnsanın eli dolaşıyor arkadaşlar. Bu şekilde iki tane yaptım. Şöyle küçük bir pirpik yapıyorum. Çok kolay bir işlem. O pirpiğin içinden geri çıkıyorum. Şöyle çekerek modelinizi yerine doğru çekebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan aynı yuvanın içine iniyorsun ve sinek kanadı işlemimiz olmuş oluyor. Şöyle elinizle yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Şöyle çok yüksek olmayacak, eşit olursa modelimiz daha güzel görünecek arkadaşlar. Aynı şekilde yine küçük bir pirpik yapıyoruz ve pirpiğin içinden geri çıkacağım. Ben bu modeli çok beğendim. Sizlerle de anlatıp paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olur bu videomda sizler için. Bir tane daha yaptım mı yeterli diye düşünüyorum. Bunu da bağladım mı azıcık daha uzatmam lazım. Biraz diğerlerinden küçük olduğu için yine küçük oldu arkadaşlar. Yeterli şimdi. Bu şekilde bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi ben diğer renklerimi de yapayım. Aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Yapıp bitmiş haliyle geleyim inşallah.
Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bakın 3 renkten yapacağım için çok fazla modelin uzunluğunu fazla uzun tutmadım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Dener yaparsınız. Çok kolay ve çok gösterişli bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bana göre ters taraftan da tutayım arkasından modelimi. Ters bana göre sağdan sola gidenler için bu şekilde de bakıp yapabilirler. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu çemberlere sadece model uyguluyorum. Ve ben buna bir model daha yaptım. Onu sizlere göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel bir model. Daha önceden yapmıştım. Çok beğenilmişti. Bunun da yapımı aşamalarıyla kanalımda mevcut. İsterseniz girer bakarsınız. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Çok zarif, çok güzel bir model. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Umarım faydalı olur arkadaşlar sizler için. Tekrar son yaptığım modele geçeyim. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.